Merhabalar arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile'de yepyeni bir videodayım arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile'de şu gördüğünüz piramitler var ya. Şu görmüş olduğunuz piramitlerin içine girip, onunla da kalmayıp duvarlarının içine girip insanları tek tek gelip yanıma geldikleri öldüreceğim. Onları trolleyeceğiz, oyunu sildirmeye çalışacağız inşallah. Arkadaşlar şuradan bir videoyu like atıp abone olursanız beni sevindirirsiniz. Geç kaldım ya. Arkadaşlar bakın o kadar uğraşıyorum. Baklar buluyorum. Yani bu ilk bak videom ama yani bir abone olun ya. Hadi bakalım. Ne yapayım? Büyük bir ihtimalle eklenmemizi öleceğim. Oha. Bir kişi gördüm. İki yok o bizimmiş. Vallahi. Şimdi içeri gireceğim. Bir tane odaya gireceğim. Oradan silah alacağım. Tak içeri gir. Şunu ver. Onları içeride yapalım. Hadi gir. Gir Allah'ını seviyorsan gir. Hadi video çekeceğim bak. Bir kere bayıldılar mı? Free mezarcı. Nike bak birinci sakın Nike. Aha. Aha girdim. Ya burada A K var. Neyse onu almayacağım. Gelin buraya. Sadece burada bir kişi var. O da ölürse çok iyi olacak. Öl lan. Hı hı. Lan bunu almıyor. What? Adamın ödü patladı lan.
Aha. İlk aldım. Lan. Gelin lan adam. <laughs> Adamları böyle tek tek öldürürler aslanım. İlk leşimiz burada. Leşimiz burada. Başka gelen yok mu? Hadi bakın bir dakika var. Gel. Sen de öl artık lan. Ben izleyicilerim ve savaş, savaşçı insanlarla tek kalmak istiyorum. Bakın böyle bir yerdeyiz. Bakın duvar, ben içindeyim. Bakın duvar, ben içindeyim. Şu sol köşe atacağım ama şu an benim sağ köşemde. Lan bak bak. Lan. Silah yok. Silahını ver lan. Korkuyorum. Gelmeyin lan. Hadi. Hadi. Ana şurada kar, kar var. Şurada kar var. Lan. Ay. Ben canımı doldurmam lazım. Burası çok değişik ya. Tam istediğim gibi. Şuradakini öldürebilecek miyim? Neyse. <laughs> Elleşmeyelim.
Gel lan buraya. Gel buraya. Şunun lootuna bakmak isterdim. Gelin lan. Lan siz korkarsınız. Siz sporcu maporcu. Siz oyuncu değilsiniz ha. Duvarın içi duvar. Duvar, duvar. Çok değişik bir şey. Lan. Lan o kadar korkak olmayın lan. Gel gel gel. Gel lan. Oha. Oha. Gelmeyin oha. Uf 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 uf. Loot'a bak uf. Ana! O neydi lan? Yemin ederim hile değilim. Yemin, yemin ederim hile değilim. Yemin ederim hile değilim. Şuralara atalım da. Tamam. What? Ana ortada bir var. <laughs> Lan. Ana. Lan bu nasıl bir şans? Lan bütün şansımı burada kullandım ben. What? Lan ben şu an ne yaşıyorum lan? Şunu at lan. Bu ne lan? Lan ben şu an ne yaşıyorum?
Allah'ım. Allah'ım. Ben ne yaptım lan? <laughs> Yuh. Sende beş yedi altmış iki vardır. Bir, bir tık daha alsam yok muymuş? Varmış. Lan ben ne yaptım? Arkadaşlar ben ne yaptım? Yemin ederim hile diye şey yapsalar, raporlasalar banlanırım lan. Lan ben ne yaptım? Aman tanrım. Neyse. Aha aşağıda araba gidiyor. Bizimkilermiş. Habibi. Habil. Ben al lan. Habil. Gel buraya. Habil. Aha aşağıda araba var. Red Zone da var, hemen kaçmalıyız. Aman tanrım. Ben ne yaptım? Şu an hala şaşkınım. Bazılarını izlemeyecek. Yemin ederim kulaklık bile takmıyorum şu an. Hile, hile değil mi bak? Vallahi billahi hile değilim. Tövbe. Nerede lan o? Habil. Sen neden benim kilimi çalıyorsun? He Habil? Arkadaşlar. Ben bütün şansımı kullandım vallahi. Ben daha fazla şanslı olamam. Evet. Aha. Neredesiniz lan siz? Yarım saattir sizi arıyorum ben. Ha? Ben oradayken niye çatışmıyorsunuz lan? Ayıp değil mi oğlum bana? Ayıp değil mi abinize? Neredeniz? Anam Red Zone. Lan. Eğer school'daysanız beni öldürmeyin. Red Zone var kardeşler. Çok uzaktan geldi. What? Tamam. School'dalar. Ben şuraya bir geçeyim.
Seni böyle alırım. Yazık değil mi oğlum onlara? Yazık değil mi? Onun... Ya kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Niye söylemiyorsun orada olduğunu? Bir dakika lan Habibi gel. Habib. Habib. Araba gel lan. Arabayı al gel buraya. Nerede? Nerede o? Ha. Al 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 beni öldür. Neredesin? Al. Al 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 merdivenden geliyor. Neredesin lan? Al beni öldür öldür öldür. İçine rahat etsin. Ama Kids bye.